Şimdi bugün size izleteceğim çok bantlar var yine Sevim, e, Sevim Yıldırım'ın cinayetiyle ilgili. Yalnız yani Ergün Beyciğim gene her kime ne sorsam, kiminle ilgili kimin şahitliğine başvursam yine herkes dönüyor dolaşıyor diyor ki Ergün'e sorun. Gerçekten sizin de dün dediğiniz gibi hani adınız çıkacağına canınız çıksın diyordunuz ya. Herkes yine sizden şüpheleniyor. Hangi konuyu girsem, hangi taşın altını kaldırsam. Mesela Sevim Yıldırım'ın işte görümcesi Mahigül özetini gireceğim. Ee, mesela Mahigül Hanım'la konuşuyorum. Başka şeyler anlatıyor, yine size anlatıyor. Çoban'a gidiyorum, çoban gene size anlatıyor. Niye böyle olmuş hiç düşünüyor musunuz bilmiyorum.
Müge Hanım e, anlatsın seyredin. Ben ne dedim? Ne olacaksa olsun. Ben hepsini cevabını veririm. Hani kardeşlerim de burada, Mayhabulam da orada. Hani ben seyredeyim. Hani tekrar da bağlayabilirsiniz. Hani bunu
Mahigül, Mahigül Hanım'ı izleyeceğiz. Bir neler yaşadığımızı hatırlayalım da stüdyoda bir değişiklik yapalım.
Öldürülüp pirinç tarlasına bırakılan Sevim Yıldırım'ın yirmi iki gün boyunca nerede tutulduğu sorusu yanıt arıyor.
Bütün orada yaşayanlar ve soruşturma yürütenler hep diyorlar ki yirmi iki gün sonra Sevim teyze buraya atıldı. Biz hep şöyle düşünüyorduk. Sevim teyze evinin orada öldürülüyor, cenazesi alınıyor, bir yere saklanıyor. Sonra yirmi iki gün sonra da atılıyor.
Evet.
Şimdi evinin orada öldürüldüğüne dair de hiçbir iz bulunamamış. Üstelik evden çıkılmış, kapı kilitlenmiş. Kapıyı kim kilitler? Evde yaşayanlar, oğlu, kızı vesairesi kilitler ama Sevim teyze de kilitler.
Evet. Olabilir.
Kuvvetle muhtemel Sevim teyze o evde öldürülmedi. Ya oradan alındı götürüldü ya da bir konusuna komşusuna gitti. Orada öldürüldü. En son jandarmanın evi arayacağım dediği yerde tutulduğu yerden oraya bırakıldı o araziye.
Evet.
Peki bu kadın nerede öldürüldü?
Sevim Yıldırım'ın cenazesini bulan Muhammed Ada, yetmiş beş yaşındaki kadının araziye sonradan bırakıldığını düşünüyor.
Bir baktım kadın şu kötüyün olduğu bir yerde yatar vaziyette duruyor kadın. Kafa bu yöndeydi, ayakları bu yöndeydi. Tellinin birinin eşi burada bir yerdeydi. Banyo telliydi bildiğim kadar. Burada Sevim Yıldırım kadının yirmi gündür kaybolduğu günden beri dursa yüzde yüz yabani hayvanlar parçalardı onu.
Herkes aynı şeyi söylüyor. E, evde hiçbir iz yok. Siz gittiğinizde kapının önünde bir boğuşma izi var mıydı?
yoktu Müge Hanım.
Evin içinde bir dağınıklık var mıydı?
Yok Müge Hanım.
Yoktu. Bu kadın kendi ayağıyla gitti. O gün anneniz nereye gitti?
İşte bilmiyoruz.
Kime gitti? Tamam mı? Kiminle ne tartışma yaşadı?
Bunu bizi bilen, evimizi, damımızı, derdimizi, heh, hani yok hani şey diyorlar ya dışarıdan hani Ergül'ün borçlusu gel.
Tamam ben gelip senin anneni bulacak halim yok ya, tamam. Tamam zaten Ergün sana söylenmesinin nedeni de şu yani, annenin bir davası yokmuş ki köyde kimseyle. Seninle ilgili davalardan dolayı annenin öldürüldüğü düşünüldüğü için senin üzerine geliyor insanlar.
Köyde Sevim Yıldırım'ın cenazesinin eşek sırtında taşındığına yönelik söylentiler de vardı.
Satanım söyledi, Hüseyin dedi benden uçun, eşekle götürmüş oraya atmıştır dedi.
Evet. Evet.
Dayım oluyor kendisi, bu görmüş dedi yani.
Yani ben yanlış anlamadım. Ben bunu duymak istiyorum.
Mevzu ondan ibaret. Onu söylemeye çalışıyor.
Şimdi mevzu şu, ben size söyleyeyim.
E, doğru ben almayayım.
Bunu ortaya atan ilk kimdi?
Ondan
İkisi.
Müge Hanım, kendi fikirlerimiz olarak teati yaptık. Böyle olabilir mi, şöyle olabilir mi?
Fikir teatisi yaptınız, evet.
Ha?
He.
Kiminle yaptınız?
Ya yok lan.
İki ba e, bazıyla.
Eşek nereden çıktı?
Ha? Oraya at araba girmez demek istiyor. Bunu yaparsa bunlar yapar, götürür eşeğine.
Sizin eşeğiniz var mı?
Var.
Peki Hüseyin Bey, siz diğer küçük Hüseyin'i gördünüz mü yani eşekle?
Hayır hayır görmedim ben öyle bir şey görmedim.
Baltayla o gün kızım gittiğini görüyorum diyor. Bunların diyor o mandıranın ardından köşeye dönüyor diyor. Oradan da almış olabilirler diyor.
Bak bak.
Hüseyingil'e.
Müge Hanım bu vallahi yalan.
Cılız Hüseyin mi Hüseyin'den korkuyor? Neden?
Doğmuşlar bunlar Hüseyin amcayı.
Yalan.
Ben böyle avlu çeviriyordum. Yola taşıyorum diye beni şikayet etmişler. Benim avluya geldiler vallahi beni dövdüler.
E işte bak
İftira.
Tabii iftiraymış.
şimdi o zaman da Sevim teyzenin de Necati'nin ailesi benim yolumu kesiyor sözüne ben artık bu saatten sonra inanırım.
Evet.
Çünkü ben bu zamana kadar yetmiş beş yaşındaki bir kadının önüne geçmez diye düşünüyordum hiçbirinizin.
Ya gerçek Müge Hanım o ya. Hayır.
Yok mu?
Ha?
Müge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Sene kaçta?
Çok önemli. Bunlar hani koyunumuz, ineğimiz, çanağımız çok diyorlar ya. Bunlar sütü nerede saklıyorlar? Tereyağlarını nerede saklıyorlar? Bunların bayağı bir dolabı olmalı. Derin dondurucuları olmaları lazım.
Evet var. Dolabımız var.
Ben bunun cevabını bekliyorum.
Nerede o derin dondurucu?
Evlerimizde derin dondurucular var.
Annem yirmi iki gün sonra oraya kondu ya.
Derin dondurucumuz falan var.
Heh, ben bunun cevabını bekliyorum Müge Hanım. yirmi iki gün sonra annem neden oraya kondu?
Ben aslında o günü ve bir gün öncesini çok önemsiyorum. O gün senin bu e, babanın ve Ergün'ün telefon alma meselesi de çok önemli.
Evet.
Çünkü sen yayına bağlandığında dedin ki o telefonun borcunu da ben ödedim dedin.
Evet.
O gün onlar o telefonu aldıklarında da senin eşine bir mesaj geldi mi işte telefon alındı.
Hayır.
Üzerine belki de senin eşinin telefonunun üzerine alındı. Annenin mesela bu konuyla ilgili telefonla ilgili bir ifadesi olmuş. Eşim Necati Çiçek adına kayıtlı olup gelinim Satı Çiçek tarafından kullanılmakta olan G S M hattına eşimin telefon aldığı ve borçlarını ödemediğine dair mesajlar gelmeye başladı. Bu mesaj geliniyorsa ödenmediği zaman, alındığı zaman da gelir. Yani senin yerinde olsa hani ararım baban da açmaz telefonu, her gün de zaten açmaz.
Evet.
Hani gidip oradan en azından geçerken Sevim teyze bak bir de böyle bir şey mi yaptılar derim. Sonra Ayşe'nin anlattıklarına geliyorum ama senin anlattıkların da mantıklı değil.
Evet. Evet.
Mahigül Hanım ne anlattı size annenizin o son gün Ayşe Hanım'ın evindekini?
O gün Ayşe'ye gittiği gün dedi, anneniz orada ağlamış kızım dedi. İki defa gitmiş anneniz oraya dedi. Ama neden ağladığını bilmiyorum dedi. Ayşe biliyor dedi. Ama Ayşe bize demedi bunları. Hı hı.
Şimdi bak Ayşe Hanım iki kere mi geldi bir kere mi geldi?
Benim eve bir kere geldi.
Kızım ananız bayağı inmiş aşağıya.
A- avlunun içinde döndü yani iki kere dediğim.
Bu senin anlattığın iki kere geldi demek değil ki. Ben şimdi buradan böyle yürüyeyim.
Ha.
Evet aynen öyle. Kapı,
Hoşça kal Ayşe.
Evet.
kapı evet.
Böyle gitti değil mi?
Evet.
Evet geri döndü geldi.
Burası da sizin evin avlusu.
Evet.
Buradan şimdi her şey güzelken geriye dönüyorum. Buradan bir dönüyorum üü diye ağlayarak mı geliyorum şimdi?
Aynen.
Sen bana giderken bir şey demezsen ben niye ağlayayım ki?
Evet.
Bir de ben şimdi yani çıkmış mı oldum buradan? İkinci kere mi gelmiş oldum stüdyoya? Sonrasında demiş ki ben Ergün'den çok korkuyorum. Beni o öldürürse o öldürecek. Sen de ona demişsin ki gel bu gece bizde kal. Lafın başı ne onu merak ediyorum. Tam kapıdan çıkıp neden ağlamaya başladı yani?
Buyurun, bir şey söylemek istiyordu Hüseyin Bey. Bant sırasında elini kaldırdı.
Kızlarla beraber böyle akıl tiyatisi yapıyor. <coughs> Yani onların sözlerine kızım görmeyince Allah'a inkar demek dedim yani. Onlar da beni emmim böyle diyor diyor yani.
Ha, kızlar lafı karıştırıyor demek istediğiniz o anlamda.
Yani.
Ha. Diyor ki biz fikir teatisi yapmıştık. Yani ben de dedim ki diyor Sevim teyzeyi eşekle Hüseyin taşıyabilir. Ama niye eşekle? Şimdi o fikir teatisinde de Hüseyin'in eşeği nereden aklınıza geldi?
Evet.
Kendi söyledi zaten, tamam yaptık ama.
E, araç gerek yani bunlarla beraber araç gereç gitmeyince ne yapacak?
Necati'nin hiç suçu yok dedi.
Eşeğine gider dedim anca dedim ben de.
Ha, anladım ama köyde bir tek Hüseyin'lerin mi eşeği var?
Doğulu eşek var, affedersin.
Ha tamam, niye Hüseyin eşeğiyle götürüyordu mesela, bir başkası götürmüyor?
E bunlar mesela bunlardan şey yapıyor ya, kuşkulanıyorlar ya.
Ha.
O bakımdan yani.
E peki Hüseyin abi iyi de gene de koskoca kadın yani eşeğin sırtına da yüklenip de oradan oraya yürütüp yani bütün köyden de geçirilir mi bu kadın?
Ben ne bileyim onu.
Hayır, köyünüzü siz bilirsiniz. Herkesin kapısı bacası kapalı yani o kadar boş mu o köy? Hüseyin evinde öldürdü diyelim Sevim teyzeyi. Derin dondurucuda sakladılar. E sonra eşeğin üzerine bindirecekler.
O zaman kızlara soracağım Müge Hanım.
O Müge Hanım öyle bir öyle bir öyle bir şey gerçekten varsa hani bizim evin altı bomboş.
E sizin fikir teatiniz benim değil ki.
Kimse görmez Müge Hanım, orası zaten boşta
Orada kimse görmez, evet.
Bizim ev hani bizim bunun evi de bizim evde köyün dışında kimse görme şansı hiç yok.
bunlar. Kimse
Yani
Ha.
göremez orada.
koy, koylu göremez yani.
Yani onlar eşeğin arkasına semerini atsalar götürebilirler.
Evet.
Köyde kimsenin de
Evet.
Kimse göremez asla.
dikkatini çekmez.
Allah'tan başka kimse görmez.
Hiç bir tek bu e, Hüseyin aman Hüseyin amca görebilir.
Ha işte onlar sana o yüzden söyler.
Evet. Ha?
Ben
Sen bir tek görebilirsin, gördün mü onu mu?
Evet, Hüseyin amca görebilir sadece oradan. Çünkü yan yanalar.
ben tamam ben görebilirim.
Hiç kimse göremez.
Ev evde yoktum Müge Hanım.
Ha, ben ona bir şey demem bak. Ha.
Yani Allah, Allah'ıma inkar edemem, görmedim de bilmiyorum da.
Ama bu görebilir.
Yalnız o akşam ben ilkinin namazından sonra Kırıkkale'nin Sulahut kazasının Sarınbey köyüne misafir olarak gittim.
Hı.
Gecede saat on civarında yatmaya evime köyüme geldim. Sabahleyin de ben Çankırı'ya gittim yani.
Tamam, jandarma anonsu ne zaman yaptı evinizden çıkmayın arayacağız diye?
Öyle bir anons hiç yapılmadı.
Yani öyle bir şey olmadı aslında.
Anons
Müge Hanım öyle bir
Jandarma haber vermiş.
hayır ya. Hayır.
Anons olmasa da haber vermiş yarın sizi arayacağız diye. Yani bu köyde duyulmuş.
O
Muhtara sorabilirsin.
Onu bilmiyorum.
verildiğinde kim vardı Müge Hanım? Bu kardeşimiz Asiye.
Ben yoğdum.
Nazım sen biliyor musun?
Bu vardı, ben vardım.
Ha.
Jandarmayı ben değil mi?
Ben yo ben var mıydım?
Bir dakika söyle sen Nazım bir.
Bunlar yoktu. Biz kendimiz vardık.
Müge abla jandarma ilk günde arayacaktı. Koçuk evleri aradılar. yirmi bir gün o günde son oluyormuş ha bu yanımızda. O günde işte ağzımızdan durma jandarma abilerin birileri dedi.
Ne dedi?
Sa- savcılıktan izin alırsak ararak evleri dediler. O gün olay öyle patladı.
Tamam, saat kaçta dedi bunu jandarma?
Vallahi onu gezerken dedim ama şimdi pek hatırlamıyorum. Bunlar da geziyorduk.
Kaçta derken sabah mı, öğlen mi, akşam mı?
İşte öğlenen ilkinin oğlu da burada.
Akşam arandı akşam.
Öğlenen ilkinin arası olabilir.
Ya, a,
Anons yapıldı.
Evet.
He?
Ama anons da yapıldı.
Akşam anons yapıldı gece.
Yapılmadı diyorsunuz.
Ev,
Hayır yapıldı.
Anons, anons yapılmadı.
Arayacağız diye.
evler evler aranacak diye anons yapıldı.
Evet anons yapıldı. Evler aranacak değil değil.
Anons yapılmadı Müge Hanım.
Ya ben
Ha öyle düzere.
Anons yapılmadı.
Duymadım Müge Hanım, yalan
Ya
Ne anonsu yapıldı?
söyleme.
Kayboldu diye yapıldı diyorum ben.
Ay
Kayboldu
Ha öyle
kayboldu
Allah'ım bana
diye yapıldı.
he.
sabır ver. Biz anons, biz ev aranacak anonsundayız, sen
Yok yok.
Yok yok.
şeydesin yani.
Anons
Öyle sen ters söylüyorsun.
Öyle bir
yapılmadı Müge Hanım.
He?
şey yap.
Jandarma ilk gün dedi ki biz dedi savcılık işte o, olduğu günler dedi ki savcılıktan komutan komutan var.
İlk günü konuşmuyorum ben.
Savcılıktan izin olmayınca biz dedi arayamak evleri diye.
Tamam.
Yani sandığı sepeti arayamak dedi. Ahıra dahi giremek dedi. Ama savcılıktan izin gelirse dedi, her yere ararız dedi. Ondan sonra işte oğlu burada, o daha iyi anlatsın. Ben ileriyi bilmiyorum. Biz yalan...
E, bilmiyorum diyor Ergün arayacaklarını.
Va Vallahi ha burada kendisi.
yok e, Müge Hanım şöyle öyle bir şey olmaz. Yani bunu e, biz, e, biz söyledik, komutanlar da biliyor.
Evet. Öyle ha.
Hani bunu bilen muhtar, heyetler de biliyor yani orada konuşulurken.
Öyle ha onlar. Tabii. Öyle.
Başka bir kimse yoktu.
Ha heyetler bilir.
E o zaman yine bak bilenler arasında işte o zaman onlar biliyorsa.
Tamam, jandarmanın o zaman daha güzel ya, jandarmanın bunu söylediğini bilen hangilerinizsiniz?
Evet. He. Evet, haber uçurması lazım oraya.
Öyle.
Valla orada e, muhtarlar, e, muhtar vardı, heyetler ne yani?
Öyle. Kendi bilir.
Ünal'dı. Hani bunun bunun yeğeni Bekir var.
Kim var?
Peki.
Hani
Ha, tamam işte
Ha.
Kimin?
tam yerine
Necati'nin.
Ha.
değiniyorsun işte.
Ha.
Tamam, o zaman Necati'nin ailesinden biri var bunu duyan.
Aha. Evet.
Sen duydun.
Var var.
Evet.
Muhtar duydu.
Biz duyduk.
Biz duymuyoruz.
Korucu var.
vardı yani kardeşlerim de
Biz de var.
Koy bekçisi.
yani bir aşağıda da konuştuk, hatta amcam da vardı herhalde orada
Duymuyoruz.
He, koy, bek, koy bekçisi varmıştır.
ya.
Nazım da duydu.
Vardı yani bayağı kişi Müge Hanım.
Duymuyoruz onu.
Hani konuşulduğunda ama anons olmadı.
Şeye gidince söyledi bize.
İyi hatırlıyorum, anons olmadı.
Hani dilekçe vermeye.
Tamam.
Tamam.
Anons olmadı da. Yani bu, bu sonuçta duyulmuş ya. Bu artık yarın arayacağım, evinizde durun dedikten sonra annen atılmış ya oraya.
Evet.
Evet.
Kimler duydu o zaman bunu anonssuz da olsa? O zaman herkes duydu gene işte.
Aynen öyle.
Yine belirli kişiler duyuyor ama Müge Hanım. Hani her, ben duymadım şahsen. Kendi aralarında erkekler bak onu oraya, oraya söylüyorlar. Biz duymadık ki bunu böyle bir şey. Ben duymadım.
Tamam, kim kim duydu yani?
Bilmiyoruz Müge Hanım. Bilsek.
E siz işte oradaymışsınız ya.
Nasıl bilmiyorsun işte?
Yani mesela şüphelendiğiniz Hüseyin Beyler duydular mı? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.